Verilen polinomun x kare artı 1 ile bölümünden kalanın kaç olduğu sorulmuş. Normal şartlarda bölen ifadeyi sıfıra eşitleyip gerekli x değerini polinoma yerleştiriyorduk. Bunu sıfıra eşitlemeye çalıştığımızda gerekli x değerini bulamıyoruz. Gerekli x değerini bulamadığımız için birçok kişi bu soruda ne yapacağını bilmiyor ya da karmaşık sayılara girmeye çalışıyor. Hiç öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Biz x değerini bulmak zorunda değiliz. X kare gördüğümüz yere eksi 1 yazabiliriz. Bu ifadede, yani polinomda bu kısım x karenin aslında kübüdür. Bu kısım ise böyle değerlendirilebilir. Geri kalanları da aynısını yapıyorum. Amacım bütün terimlerden x kare elde edebilmekti. Çünkü x kare yerine eksi 1 yazacağız. Gördüğüm x kareler yerine eksi 1 yazdığımda şöyle bir şey oluyor. Evet, x kareler yerine eksi 1 yazdık. Ancak x'ler yerine hiçbir şey yazmadık. Onlara dokunmadık. İşlemi düzenliyorum şu anda. Sonucumuz 13x eksi 8 oldu. Zaten bir polinomu ikinci dereceden bir ifadeye bölersek cevap birinci dereceden çıkabilir. Bu çok doğaldır. Çünkü artık birinci dereceden bir kalan daha fazla x kareli bir terime bölünemez. Sonucumuz 13x eksi 8.